Arkadaşlar herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte gram altın grafiğine tekrar bakacağız. Güncel kalmak çok önemlidir. Güncel rakamları Twitter adresimden e, ara ara paylaşmaktayım. E, fırsat buldukça da e, video ile de sizlere güncel rakamları detaylı bir şekilde anlatmaya devam edeceğim. Güncel kalmaya devam edeceğim. Eğer videolarımı yararlı buluyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Ben hemen e, gram altın grafiğime geçiyorum. Şimdi arkadaşlar size e, birkaç ayrıntıdan bahsedip sonra önemli rakamlara değinmek istiyorum. Çıkabileceği, düşebileceği rakamlara değinelim. E, şimdi şuna bakmanızı istiyorum. iki bin on bir e, krizinde altının bir yılda çıktığı e, rakamı ve arttığı miktarı göstermek istiyorum. Şimdi bakın iki bin dokuz yılında tam şu an bizim Temmuz ayında olduğumuza bakalım. Bakın e, bizim Temmuz zamanlarımızda e, ortalama kırk beş T L'lerdeyken bu kriz zamanındaki bir yıl önceyi hesaba katarsak e, bir yıl sonra bir yıl sonra bakarsak e, ne zamana denk gelmiş? Hemen şurada Temmuz'u e, dikkate alırsak eğer bir yıl içinde elli dokuz altmış diyelim ya da elli dokuzları diyelim, tamam mı? Şuraları hesaba alalım. Ortalama üstüne on beş T L civarı bir şey gelmiş, değil mi? Daha sonra bir yıl içerisinde bir yıl içerisinde tam iki katına kadar çıkmış arkadaşlar neredeyse. Yani e, elli dokuzlarda iken bu e, yüz onlara çıkmış arkadaşlar. Neredeyse iki katına kadar çıkmış. Şimdi eğer biz günümüze gelecek olursak, günümüzde de baktığımızda e, iki bin on sekiz yılının Temmuz ayında gram altın yüz doksanlarda iken yüz doksanlarda iken bir yılın sonunda e, iki yüz kaçlara geliyor? iki yüz ellilere geliyor. Ortalama iki yüz kırk beş, iki yüz elliler. Evet, şuradan bakarsak iki yüz ellilere geliyor. Değil mi? Şöyle grafiği tam gösterirsem size iki yüz ellilere geliyor. Yani burada da e, şöyle söyleyeyim. Ortalama e, iki bin sekiz, şey, iki bin sekizden iki bin dokuz arasına kadar, yani ya da iki bin dokuzdan iki bin on arasına kadar ki artış kadar artmış. Hemen hemen aynı. Eğer krizin başladığı yıl yani iki bin on birdeki kadar yükselecekse gram altın iki yüz kırklardan iki yüz kırk beşlerden yani ellilerden ortalama dört yüz seksen ya da beş yüzlere kadar yükselmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer iki bin on birdeki gram değeri kadar artacak ise. Şu an dört yüz üçlerdeyiz. dört yüz beş dört yüz altılara kadar çıktık. Eğer o şekilde bir artış gerçekleştirir ise bunu görmenizi istedim. Yani iki bin on birlerde ons altının çok fazla yükselmesinden kaynaklı e, ne oldu? Gram altın neredeyse iki katına kadar çıkmış. Aynı şey iki bin yirmi yılının sonuna kadar bu durum artmaya devam ederse e, gram altının beş yüzlere kadar, dört yüz seksen ya da beş yüzlere kadar çıkma ihtimali var arkadaşlar. Bunu göz önünde bulunduralım. Şimdi biz eğer düşüşün gelme durumunda bakarsanız ortalama yüzde otuz civarında, yüzde kırk civarında da bir yüzde yirmi beş ile yüzde otuz beş arasında bir değer kaybı yaşamış. Bakın arkadaşlar. Yaklaşık üç dört yıl boyunca da bekletmiş. Daha önce de bundan da bahsetmiştim size. Bizim gram altının buralardan eğer beş yüzlere kadar çıkmak isteyip düşerse uzun bir süre bekletebileceğini bilelim. Şimdi eğer buradan da bir düşüş gerçekleştirme ihtimali var ise biz bunları da dikkate alarak şuradaki önemli rakamlara bakacağız. Şimdi gram altının buradan daha yukarılara gidebilmesi için önündeki dirençler şu an için dört yüz on iki ile dört yüz on altı arası şu girdiği kanalın tepe noktası arkadaşlar. Bakın girdiği bir kanal var. Bu kanalın tepe noktası dört yüz on bir ile dört yüz on altıların arasında bir rakam. Ve buralara eğer çıkıp buraların üstünde kalmaya devam ederse gram altın artık yeni hedeflerde zirve üstüne zirveler yapabilir. Önündeki e, kısa vadedeki rakamları buraya yazdım. İşte dört yüz yirmi üç, dört yüz yirmi dokuz ve dört yüz kırkların ilk etapta gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Eğer dört yüz on altıları işte aşar ise. Fakat buradan aşağılara gelmek isterse gram altın işte üç yüz doksan yedi ile e, üç yüz seksen dörtler ilk etapta bir e, dinlenme yeri olabilir. Buralarda karar vermek isteyebilir. Ve buralardan aşağılara gelmek isterse biz işte nerelerden alabiliriz gram altını? İşte hocam herkes bir şeyler söylüyor. Gram altın geri çekilirse nerelerde almaya başlayabiliriz diye. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gram altın yükseklerde kaldığı sürece ve sürekli zirvelerde yeni rekorlar kırdığı sürece altının düşebileceği rakamlar da gittikçe azalmakta arkadaşlar. Bunu önce bir bilelim. Şimdi eğer buralardan bir düşme ihtimali olursa Altını ilk başlarda nerelerden alınabilir? Yani e, ben burada kendimi düşünürsem, e, tabi yatırım tavsiyesi olmayacak şekilde kendimi dikkate alırsam ilk başta e, kademe alışlarımı nerede yapmaya başlayabilirim? Şimdi e, üç yüz altmış altının önemini artık herkes biliyor. Tabii ki bunun önemi artık eskisi kadar çok kalmadı. üç yüz altmış altıya bir gelecek, orada bir karar verecek demiştim. üç yüz altmış altıdan bir yukarı artık gitti. Şimdi buradan gelebilecek bir e, durumda arkadaşlar ben üç yüz altmış altılardan artık yavaştan e, toplamaya başlayabilirim. Ufak ufak, çünkü artık altın yükseldikçe düşme ihtimali gittikçe azalıyor arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulunduralım. Diyelim ki buralardan geldi işte üç yüz yetmiş birler, üç yüz altmış altılardan küçük bir miktarlarda artık ufaktan toplayabilirim. Sonra oralardan daha da aşağılara düşerse yavaş yavaş üç yüz ellilerden biraz daha fazla ve şu an için, bak şu an için söylüyorum, en diplerde artık üç yüz otuzlar var. Yani bu gelme ihtimali var mı? Var tabii ki arkadaşlar. Ama e, yüzde yüz mü? Tabii ki değil. E, nedir? Bunlar sadece öngörüden ibarettir arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Şimdi A B D ve Çin arasında geçen e, gerginliklerden dolayı ve bu pandemi sürecinden e, dolayı para basmalar devam ediyor. E, gerginlikler had safhaya çıktı. Altın bundan sebep yükselişine devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir dönüş emaresi halen yok. Şimdi dönüşün başladıktan sonra e, eğer bu nerelere kadar iner dersek o zaman bakmamız daha sağlıklı olur. Yani ben size burada net buraya gelecek, şu rakam gelecek falan dersem hayal satmış olurum. Bunlar tamamen öngörülerden ibarettir arkadaşlar. Bunu bilin. Şimdi basılan paralardan dolayı e, ortamda bir gerginlik var. Halen pandemi sürecinin bitmediği düşünülüyor. Çünkü halen para basılıp e, küçük yatırımcılara, büyük yatırımcılara e, ya da zor durumda olan şirketlere halen yardımlar yapılmaya devam ediyor. A B D'deki işsizlik oranları bayağı bir artış e, gösterdikten sonra yeni yeni durulmaya başlandı. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi birçok yerde halen virüsün etkisi devam ediyor. Artışlar çok fazla oldu. Okullar kapatıldı. Şimdi gündeme çok düşmüyor. Önceki önceden gündeme düşürüp e, borsalar çok fazla tepetaklak olduğu için şimdi artık gündemden çıkarmaya başladılar yavaş yavaş. Ama e, onlar ufak bir haber akışıyla her şeyi tam tersine çevirebilirler. Bunu bilin. O yüzden hazırlıklı olmak çok önemlidir arkadaşlar. Yani biz işte hocam ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye sorarsanız burada tamamen karar size kalmış arkadaşlar. Yani ben burada önemli rakamları belirttim. Altın buralarda çok yüksek bana göre. Yükselmeye de halen devam ediyor. Gün geçtikçe de yükselmeye devam edebilir. Ons altının çanağı tamamlaması bin dokuz yüz yirmilerde biliyorsunuz oralarda tamamen tamamlanabilir. Ondan sonra gelecek bir düşüş ya da yeni bir zirve yapıp iki binlerden düşme ihtimali var. Ben oralardan bir düşüş e, bekliyorum.
Ama tabii ki bu bunlar tamamen öngörüdür. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Tabii oralara çıkarsa, yani buralardan bile bir düşüş ihtimali var arkadaşlar. O yüzden ben kendim şu an tamamen T L'deyim. Ee, burada karar size kalmış. Ee, diyelim ki herhangi bir düşüş geldiğinde ben yapabileceğim kademe miktarlarını size söyledim. Ee, lütfen siz de kendi kararlarınızı kendiniz verin. Benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, umarım yararlı oluyorumdur. Ee, yararlıysam kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Yorum da yapar iseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.